Dünya dönüyor ve biz yaşlanmaya devam ediyoruz. O yüzden ne yapıyoruz beyler bayanlar? Cildimize bakıyoruz. Şimdi size harika bir cihaz tanıtacağım. Zaten birçoğunuz görmüştür. Ee, bu cihazın bir kardeşi de var, temizleme cihazı. Ama ben bugün size bu ütüleme cihazımızı, yani anti-age cihazımızı tanıtmak istiyorum. Hazırda bu ay indirimdeyken. Bu güzel cihaz iki farklı krem seçeneğiyle satışa sunulmuş. Biri genç ciltler için nemlendirme yoğunluklu krem, diğeri de olgun ciltler için yeniden yapılandırma seti. Yani iki krem seçeneği mevcut. Eğer cildinizde yaşlanma süreci başladıysa, kırışıklıklarınız varsa, mimik çizgileriniz varsa, elastikiyet kaybı yaşıyorsanız o zaman size yeniden yapılandırma setini öneririm. Ama eğer genç bir cildiniz varsa ve yaşınızı göstermiyorsanız nemlendirme serisini kullanabilirsiniz. Göz serumumdan bir parça alıp gözümün kenarına sürüyorum. Buraya da sürüyorum. Konsantredir. Çok uzun süre gidiyor aldığınız serumlar ve kremler. İlk başta cihazı aldığınız zaman yanında krem ve serumu geliyor zaten. Bastım. Bir daha bastım ve titreşimi aldım. Cihaz önce kırk iki dereceye ısınıp gözenekleri şaşırtıyor. Gözeneklerin açılmasını sağlıyor. Ve sürdüğünüz serumun cildin en alt tabakasına kadar gitmesi için titreşimle bir hareket ediyor. Cihazı yukarı hareketlerle gözümün çevresinde gezdiriyorum. on beş saniye sıcak uygulama yapacağım. Sonra cihazımın tuşuna basıp bastım ve bir daha bastım. Gördüğünüz gibi mavi ışık yandı. Şimdi cihazım beş dereceye soğudu. Yine gözeneklerimi şaşırtıp gözeneklerimin kilitlenmesini sağlıyorum. Yani kapanıyor. Bu durumda sürdüğüm serum tamamen cildimde hapsoluyor. Şimdi gelelim diğer kremimize. Bu da yüzümüz için uyguladığımız krem. Çok az bir miktar yine alıyorum. Yanaklarıma ve alnıma sürüyorum. Göz çevresi için uyguladığım serumu yine on beş saniye sıcak, on beş saniye soğuk her iki gözüm için de uyguladım, göz altım için. Şimdi de bu sefer bu kremi uygulayacağım. Yine bastım cihazıma. Sıcak ve titreşim. Bu sefer yine yukarı hareketlerle yüzümün sol tarafında cihazı uyguluyorum. Hafif çekerek de yapabilirsiniz.
Yüzdeki uygulanma süresi toplam dört dakika. Cihazı şu anda yüzümün sağ tarafında ve sol tarafında otuz saniye sıcak, otuz saniye soğuk olarak uygulayacağım. Dudak kenarlarıma yukarı yukarı hareketlerle uyguluyorum. Bu şahane bir his veriyor aynı zamanda. Soğuğa aldım. Yine yukarı hareketlerle cildime. En son alnım kaldı. Onu da yine otuz saniye sıcak, otuz saniye soğuk olarak alnımda cihazı gezdiriyorum. Ve işlem bitmiş oluyor. Cihazım şarjlı. Ee, bir gün şarj ediyorum ve defalarca kullanma şansına sahip oluyorum. Aynı zamanda cihazdaki titreşim özelliği ciltteki kolajen üretimini, e, arttırıyor ve, e, size gerçekten çok parlak, temiz, e, yoğun olarak nemlenmiş, e, şahane bir cilt yaratıyor. Ve soğuğa geçiyorum. Cihazı ilk aldığınızda her gün uygulayabilirsiniz. Artık cildiniz neme doyduktan sonra, cildinizdeki parlaklığı gördükten sonra haftada iki kere kullanmanız yeterli olacaktır. Cihazımı şarj aletine tekrar geri koydum. Ve şimdi, e, bu sürmüş olduğum kremler tamamen cilt altı dokusuyla uyumlu. Cihazla gelen kremler sıcak ve soğuk etkiye, e, uygun olan kremler. Cihazı başka kremlerle kullanamıyorsunuz. Ve cihaz kullanımı bittikten sonra da günlük bakımınızı, e, yapmaya devam ediyorsunuz.